Efeoğlu'ndan herkese merhaba. Ben İnşaat Mühendisi Fatih Günaydın. Bu hafta yine sizlere projelerimizin render görselleriyle kıyaslamalı olarak sahada yaptığımız çalışmalardan bahsedeceğim. Gelin beraber başlayalım. Ankara Gölbaşı'yla başlıyorum. Türker Bey'in tasarlamış olduğu betonarme olarak yerinde uyguladığımız bir projemizle başlamak istiyorum. Emre Bey'e tasarlıyoruz bu projemizi ve yerinde de şu anda kaba inşaatını tamamlamak üzereyiz. Şu anda sizlere geçen hafta bahsettiğim gibi içerinin bölmelendirmelerini yapıyoruz. Evimizin dış cephesinin hatları yerinde birebir aynı olarak çıktı diyebiliriz. Zaten bir sonraki görselde benzerliği sizler de kuracaksınız. Gördüğünüz gibi burada sahada çekmiş olduğumuz bir fotoğraf. Bu fotoğraf üzerinden de evimizin render görseliyle benzerliğini kıyaslayabilirsiniz. Sizlere geçen hafta bahsettiğim gibi artık evimizin iç duvar bölmelerinin yapıldığını, bimsolarla örüldüğünden bahsetmiştim. Bu hafta yine çatı detayımız tamamlandı ve artık elektrik tesisat işlemlerine geçtik diyebiliriz. Sizlere hem farklı bir açıdan görselini hem de çatı detayını bahsedecek şekilde bu evimizi anlatacağım. Devam ediyorum. Bahsettiğim gibi arka cephesinden hazırlanmış bir render görseli. Bunu da sizlere paylaşıp yapımızın artık tamamen aşina olmamızı istedim. Yine farklı bir cephesinden sahadan çekilmiş bir fotoğrafını da sizlerle paylaşıyorum. Bu evimizde sunumda bahsettiğim gibi Gölbaşı'nda tasarladık ve yerinde uyguluyoruz. Şu anda herhangi bir sorun yaşamadan sürecimizde ilerlediğimizden bahsedebiliriz. Yine evimizin çatı detayından geçen hafta sizlere bahsetmiştim. Bu hafta yine çatı detayımızı örneklemek istiyorum sizlere. Her sunumumda bu detaya ne kadar önem verdiğimizden bahsediyoruz. Yine çatı katına çıktım. Çatı katında bu evimizde yine ara kat döşememizde de bir izolasyon sistemi uyguluyoruz ama burada çatımızdan da bahsedeceğim. Çatımızda görmüş olduğunuz gibi ahşaplarımıza yer verdikten sonra buralarda bir çıta ızgara sistemi oluşturuyoruz ve arasına taş yünlerimizi koyuyoruz. Ardından üzerini tekrardan OSB 3 ile kapatarak çatı detayımızı tamamlamış oluyoruz. Bunun üzerine de tekrar nem bariyeri ve müşterimizin seçmiş olduğu çatı kaplama detayımızla çatımızı kapatıp tamamlamış oluyoruz. Burada müşterimiz shingle tercih etti. Biraz ekonomik kaygıları ön planda tutarak. Tabii burada önemli olan son kaplama malzemesinden ziyade bizlerin sunmuş olduğu arakat, daha doğrusu izolasyon malzemelerimiz ön plana çıktığı için burada aslında önemli olan kısım burası diyebiliriz. Bu noktada çatımızın son katı olan kaplama detayımızda ekonomik kaygımız gayet makul karşılanabilir. İlerleyen zamanlarda zaten bu evimizin artık gördüğünüz gibi kaba inşaatı ortaya çıkmış durumda. Artık bundan sonra yavaş yavaş ince inşaat, ince işlerimiz dediğimiz işlere geçeceğiz. Bunları da zaten her türlü sosyal medyamızdan sizlerle paylaşıyoruz. Bu detaydan tekrardan bahsetmek istedim çünkü bizler oldukça önemsiyoruz bahsettiğim gibi. Bir sonraki görsele geçiyorum.
Evet, yine mimarımız İlknur Hanım'ın tasarlamış olduğu projeye devam edeceğim. Bu projeye oldukça aşina olduğunuzu biliyorum. Çünkü bu projemizi hem Muğla'da uyguladık ve tamamladık, müşterimize teslim ettik. Hem de tam olarak bu şekilde uyguladık diyebiliriz. Bazı ufak revizelerle teslim ettik diyebiliriz. Şu anda aynı projemizde Ankara Mamak'ta Zemzem Hanım'a tasarladık ve uyguluyoruz. Tabii hem plan çözümlemeleri olarak hem de malzeme detayları olarak bazı noktalarda değişiklikler oldu. Bunun sebepleri hem ihtiyaçlara yönelik bir tasarım ortaya çıkarmak hem de ekonomik kaygılar ya da farklı malzeme tercihlerinden dolayı detaylarımıza değişiklikler oldu. Ama genel hatlarıyla bu projemizi yerinde uyguluyoruz diyebiliriz. Şimdi zaten sahadan da görsellerini göstereceğim. Yine sahada çekilmiş fotoğrafları bu inşaatımızdan da aşama aşama görseller göstermek istedim. Geçen hafta zaten çelik kurulumunun yapıldığından bahsetmiştim. Bu hafta da şu anda çelik kurulumumuzun etrafında artık OSB malzememizi döndüğümüzü, çatı detayımızda da artık OSB sandviç sistemimizi oluşturup nem bariyerimizi örttüğümüzü görebiliyorsunuz. Aşama aşama sürekli bu açıdan çekilmiş fotoğraflarla sizlere tariflemek istiyorum inşaatımızı. Bir sonraki aşama yine aynı açıdan çekilmiş fotoğraf. Bu görmüş olduğunuz OSB detaylarımızın üzerine artık bordekslerimiz gelmiş, yerinde uygulanmış. Çatımızda da yine aynı aşamada nem bariyerlerimiz kapanmaya devam etmiş. Bir sonraki aşamada artık çatı kaplamamız, müşterimizin seçtiği çatı kaplamamız olacak. Dışarıda bordeksimiz tamamlanmış olacaktır. Yine farklı bir zamanda çekilmiş fotoğrafı da paylaşıyorum. Burada gördüğünüz gibi çatı detayımızda artık kaplama malzememiz örtülüyor nem bariyerimizin üzerine. Dışarıda da OSB görülen yerlerimizin üzerine bordekslerimizi örtmeye başlamışız. Şu anda inşaatımız bu aşamada. İlerleyen zamanlarda dışarıda bordeks uygulamamızı tamamlayacağız. İçeride tesisat ve yalıtım işlemlerimiz bittikten sonra alçıpan kaplamalarımıza devam edeceğiz. Sizlere bu projemizden de sürekli görseller paylaşmaya devam edeceğim ben de. Bir sonraki görsele geçiyorum. Geçen hafta da yine bu evimizden, bu render'dan görsel paylaşmıştım sizlere. Burası da Muğla Ortaca'da Güniz Hanım'a tasarlamış olduğumuz, yerinde de plan revizeleriyle maalesef arsamızın izin verilen metrajlarından kaynaklı plan revizeleriyle uyguladığımız bir proje. Yani görmüş olduğunuz bu teras alanımız yerinde biraz daha küçültülmüş durumda ve bu veranda alanımız yerinde yok şu anda. Bu şekilde bir çözümlemeye gittik arsamızın bizi kısıtlamasından kaynaklı. Ama yerinde de birebir uyguladığımızı söyleyebiliriz bu detayı kaldırdığımızda. Bu açıdan yine sizlere sahadan çekilmiş fotoğrafını göstereceğim. Görmüş olduğunuz gibi sahada bu şekilde bir çalışma oldu. Tam şap işlemimiz gerçekleşirken çekilmiş bir fotoğraf bu. Aynı zamanda oluk detaylarımızın da yavaş yavaş yapıldığını görebiliyorsunuz. Burada kullandığımız malzemeler üst katta betopan, alt katta bordeks olacak şekilde bir çalışma yapıldı. Şu anda bu evimizde şapımızı tamamladık ve evimizde artık pencere önlerimize gelecek mermer detaylarımızı da tamamladık. Burada artık alçı sıva ve Pencere doğramalarımızın tamamlanmasını bekliyoruz. Artık evimizin kaba inşaatı bitti. İnce işlerine geçtik diyebiliriz. Yaklaşık 1-1,5 ay içerisinde de artık kullanılabilir hale geldiğinden söz edebiliriz diye düşünüyorum. Şu anda inşaatımızın aşaması bu şekilde. İçinden ve farklı açılardan görseller göstereceğim. Yine bu beşgen penceremizin bulunduğu bölgeden yakın bir fotoğraf göstermek istedim sizlere. Bu alan oldukça güzel ve binamıza güzel bir hareket katıyor diyebiliriz. İlknur Hanım'ı buradan tebrik ederim. Bir de bu evimizde çatı penceremiz mevcut. Onun montajı da bu hafta gerçekleşti. Tam bu merdiven detayımızın içeride yükselen merdiven detayımızın yukarısında galeri boşluğundan evimizi aydınlatacak bir çatı penceremiz mevcut. Bununla ilgili görseli de göstereceğim şimdi. Öncesinde merdiven detayımıza bakalım istiyorum. Burada konsol çalıştırdığımız merdiven detaylarımız var. Geçen hafta sizlere bahsetmiştim. Evimizin metrajı küçük olduğundan dolayı müşterimiz her türlü detayını kullanacak şekilde imkanlar aradı. Biz de bu noktada merdivenlerimizi konsol çalıştırarak altında bir dolap kullanabilecek şekilde bir tasarım yapacağız. Bu şekilde daha kullanışlı ve ergonomik hale getireceğiz binamızı. Sizlere içinden çekilmiş fotoğrafları da bu şekilde paylaşmış oldum. Devam ediyorum. Üst kat detayımıza bakalım. O bahsettiğim çatı pencere alanını burada görmeniz mümkün. Artık bu fotoğrafların çekildiğinde şap işlemlerimizin tamamlandığını görebiliyorsunuz. Hem üst katta nasıl bir galeri alanımız var hem de nasıl bir görüntü bizi karşılıyor onu görmüş oluyoruz bu fotoğrafta. Yine bahsettiğim teras alanında bu şekilde bir alan yaratıyor bizlere. Gayet keyifli olduğundan da bahsetmek mümkün. Yine buraya da pencere doğramamız gelecektir. Bu kısım sabit olacak. Şu koridor kısmından da hareketli bir açılır kapanır penceremiz olacak. Devam ediyorum. Yine çatı penceresine yakından bakalım istiyorum. Bu yüzden hem dışarıdan görselini hem de içeriden nasıl gözüktüğüyle ilgili bir görsel paylaştım sizlere. Dışarıda görmüş olduğunuz şu kısımlarda shingle'ımıza zarar verilmiş durumda. Bunları tekrar kaldırıp yerinde shingle'larımızı tekrar montaj edeceğiz. Çünkü bu çirkin görüntüyü görmek istemeyiz. İçeride yine bu montaj sırasında bizlere engel olmaması açısından bu kısımları alçıpan kaplamamıştık. Tekrardan bu kısımları alçıpan kaplayıp gerekli boya sıva işlemlerimizi uygulayacağız. Bu evimizle ilgili şu anki detayımız bu. Artık bu evimizi altı sıva işlemlerine geçtiğimizden bahsedebilirim. Devam ediyorum. Yine bir render görseliyle başlayıp aynı açıdan çekilmiş saha görselini sizlerle paylaşacağım. Bu evimizde de sahada birebir uyguladığımızdan bahsedebiliriz. Zaten bu Türker Bey'in Kahramanmaraş'ta tasarlamış olduğu ve plan görüntüleri dahil tamamen birebir uygulayacağımız bir proje. Bu projeye de oldukça aşinasınız çünkü Türkiye'nin farklı bölgelerinde Türker Bey'in oldukça talep gören tasarımı benim de oldukça hoşuma gittiğinden söz edebilirim. Yine bahsettiğim gibi saha görseline geçiyorum. Sahada çekilen fotoğraf biraz düşük kalitede çıkmış ama bina hatlarımızın ne kadar benzerlik gösterdiğini görmeniz açısından bu görseli sizlerle paylaşmak istedim. Tekrar render görseline gelip kıyaslamalı yapacağım.
Render görseline geldiğimde yine bina hatlarımızda bu görmüş olduğunuz söve detaylarından tutun oluk detaylarına kadar birebir aynı uyguladığımızı söz edebiliriz. Tek burada farklılık, buradaki binamızda panjur detaylarımıza yer vermezken sahada müşterimizin istemesi karşılığında yerinde panjurlarımızda uyguladığımızdan söz edebiliriz. Burada bahsettiğim gibi söve detaylarımız ve oluk inişlerimizin yerleri dahi tamamı render görseline çözülmüş olup yerinde de birebir uygulandı diyebiliriz. Yine devam ediyorum. Çatı detayına geleceğim. Burada da yine bahsettiğim gibi müşterimiz kenet çatı tercih etti. Zaten projemizde de kenet çatı uygulaması var. Yerinde de sermiş olduğumuz membran üzerine kenet çatımızı uygulayarak yalıtımımızı ve çatı kaplamamızı birebir uyguladığımızdan söz edebiliriz. Sizlere olabildiğince her çalışmadan, her ilden görüntüler paylaşmak istedim bu hafta. Zaten şu anda güncel olarak sizlerle takip ettiği projelerimiz bu şekilde. Önümüzdeki hafta tekrardan bu projelerimizle ve güncel projelerimizle ilgili bir sunum hazırlayacağım. Önümüzdeki hafta tekrar görüşmek üzere. İyi günler.
Kanalımıza abone olup bildirimlerinizi açarak yeni videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Sağdaki ve soldaki bağlantılardan da diğer videolarımıza göz atmayı unutmayın. Hoşça kalın.